Herkese merhaba dostlar, ben FexyV yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Melis oynuyorum dostlar. Karşı pikler gördüğünüz gibi böyle. Umarım videoyu beğenirsiniz, umarım like atıp abone olursunuz. Şimdi yapan herkese çok teşekkürler canlar. Ee, arkadaşlar iki yüz aboneye çok az kaldı. Desteklerseniz çok çok sevinirim. Şu anda yüz seksen aboneyiz. Gerçekten destekliyorsunuz. Çok çok teşekkürler. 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 Teşekkürler efendim. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Dakika bir gol bir. Güzel, güzel, güzel. Gayet iyi. <laughs> Videoyu böldüğüm için kusura bakmayın dostlar. Bugün size hesap nokta com nokta tr sitesinin tanıtımını yapacağım. Dostlar, bu sitede aklınıza gelebilecek bütün oyun uygulamalarda satın alım yapabilirsiniz. Ek olarak Mobile Legends'ta da uygun fiyatlı ürünler mevcut dostlar. En uygun fiyata siz de elmaslar ve yıldız üyelik alabiliyorsunuz dostlar ve site anlık olarak gönderip güvenilir bir şekilde hesabınıza geliyor. Açıklamadaki linkten kayıt olup siz de satın alım yapabilirsiniz dostlar. Site içerisinde çekilişler bölümünde ücretsiz bir şekilde çekilişlere siz de katılabilirsiniz. Site içerisinde bir sıkıntı oluştuğunda yedi yirmi dört aktif olan canlı desteği yazabilirsiniz. Detaylar açıklama kısmında dostlar, hadi videoya geçelim. <laughs> Diye. Dostlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Şimdiden sonra herkese çok teşekkürler. Karşıda iki orman var. Ve şu anda iki ormanın... Abi adamların hepsi burada, biz ne yapalım ki? Adamların beşi de burada. Adamların beşi de burada. Hocam. Oğlum nasıl oyun tarzı lan? <laughs> Arkadaşlar. Ben gidiyorum. Gidemiyorum da. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsunuz siz lan? Yürek mi yediniz lan siz? E, kuleyi açıyorlar. E, Karen öldü. Ama hocam midin görmesi lazım. Silon Silon kankacığım, adamların hepsi burada. Ne yapıyorsunuz? Bu ne değişik bir oyun tarzı ya. Kes şunu. Lan Erkurt nereye gittin? Anlamadım. Aynen, aynen, aynen Erkurt. Aynen kanka, çok iyisin. Bunu kestik. Bunu da kestik. Aynen. Bak beleşkil gelince hemen koş. Koş oğlum. Aynen aldım bak şu an. Şu an beleşkil aldın arkadaşlar. <laughs> Çok değişik bir video başlangıcı oldu. Kusura bakmayın. <laughs> Ee, <laughs> anlamadım yani. Çok değişik takım geldi. Umarım videoyu beğenirsiniz canlar. Desteklerseniz çok çok sevinirim. Şimdiden destekleyen herkese çok teşekkürler tekrardan. Bu arada gece TikTok'ta yayındayım dostlar. Ee, akşam dokuzdan on iki bire kadar yayındayım. Gelmek isterseniz açıklama kısmında linkimiz bulunuyor. TikTok linkimiz. Herkesi bekliyorum. Gelen herkes YouTube'dan gelen herkes TikTok'tan gel <laughs> YouTube'dan geldin derse çok çok sevinirim. İki orman olduğu için birazcık geride oynamayı düşünüyorum. Sıkıntı çıkabilir.
Bunun gibi demiştim. Evet. Ölmeyeyim lan. Hocam beni görmeniz lazım ya. Beni görmeniz lazım ya. Benden ayrılma. Boş verin. Diğerlerini. Bu arada pire girdik. Ee, Zehra ile beraber yayınlardan gelen arkadaşımız. Yani bizim diğerleri beş para etmez. Boş ver. Zaten Franco buradan ayrılmıyor. Yapacağımız en mantıklı şey bu olur. Abicim her sürekli beni çekecek misin böyle ya? Hocam bizim takım neden yarmıyor? Alo, alo. Neyse, sakinim, sakinim. Sakinim. Tamam. Tamam, sakinim. Adamlara baksana abi ya. Adamlar... Bir de adam her şey Helcurt'ta e, Türkiye yetmiş altıncısı. dört bin sekiz M M'leri var ve tam bir... Ben susuyorum. Ben sinirlenmeyeceğim. Neyse kule altını falan alırız, toparlarız bir şekilde düşünüyorum. Franco buraya dönüyor. Hepsi buraya dönüyor şu an gördüm ama çık geri çık geri çık geri çık geri. Hepsi buraya dönüyor. Benim önümde dur lan. Gelin lan buraya. Oynayın lan. Aa bizim yok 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 ya. Helcurt neredesin ya? Helcurt kankacığım gelmek ister misin? Helcurt artık gel Helcurt. Biriniz gelsin artık. Ha. Neyse ben bir şey demek istemiyorum. Ben bir şey demek istemiyorum. Çocukları. Of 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 of. İşte bak modum kalmıyor benim. Böyle oldu mu benim ne oynama hevesim kalıyor, ne bir şey yapma hevesim kalıyor. Oyuna bir girme hevesim kalmıyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Vallahi diyorum ya. Bir de iki orman var ya karşıda. Gerçekten şaka gibi ya. Alacağım hepsini daha. Bütün ormanlarımı al istersin Zehra. <laughs> Zehra bütün ormanlarımı alacak mısın da? <laughs> Geberin, geberin. Orospu çocuklar geberin. Size gideni siksinler. Hiçbiriniz umurumda, umurumda değilsiniz. Geberedim bir şey olmaz. Ben base atacağım. Ne olur ne olmaz hiç risk atamam.
Yani karşıda bir de iki tane orman var ya. Gerçekten çok kötüler. Şunu senden çalmaya çalışacağım. Bakayım çarpı var mı? Var. Çalamadım. Çıldıracağım ya. Geber. Geber.
Benden korkmayın. Sadece birazcık evcilik oynayacağız.
Ne, ne modum kaldı ne bir şeyim kaldı. Hiç vallahi hiç gitmeyeceğim. Geberin. Canlar kusura bakmayın. Harbiden ben böyle olduğumda çok sinirleniyorum. Gerçekten bak. Ne yapayım yani ben bu takıma karşı? Ne yapabilirim ki? Telefon niye kasıyor benim ya? İyi, en azından toparlamaya başladılar galiba. Keser miyim? Güzel. Toparladılar gibi ya. Abi Alucard kaç level olmuş? Biz bu Alucard'ı nasıl keseceğiz ki? Kesemeyiz. Bakayım. Abi Alucard altı buçuk K. Nasıl keseceğiz ki? Merak ediyorum. Aynen. Aynen Franco. Aynen Franco'cum. Kuleyi açmaya deneyeceğim de ölür müyüm acaba ya? Gir hocam, gir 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 gir. Helkurt nereye gittin? Helkurt. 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 Oluşum. Sen öl. Güzel. Adam bir anda kayboluyor Helkurt. Ne kadar değişik oynuyor ya. Anlamadım. Kaybolan Karine. Karine niye bu kadar hasar yiyor? He, Karine bayağı düşmüş. Güzel. Top oğlum burnu ne yapıyor oradan ya? Biz burnunu nasıl keseceğiz? Güzel. Öldü zaten ya. Gitmeye gerek yok. Neyse ya, takım toparladı galiba. Aynen toparladık arkadaşlar. Tamam. Mo- modumuz geri geliyor. Modumuz geri geliyor. Tamam. Sakiniz. Franco da öldü. Bu da ölür. Ölür, ölür. Güzel. Bende kaldı bir de. Çok iyi oldu. Aç abi kuleyi. Aç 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 aç. Güzel. Şey ne kadar kaldı? bin dört yüz altın istiyor. Daha var. bin iki yüz altın lazım. Toparladık ya takımca. Güzel oldu bu. Burayı da ittirelim şöyle temizinden hemen seri seri. Güzel.
Ne oluyor? Alucard bu arada ölmüyor. Hasar yemiyor. Niye böyle? Alucard çalamadık lan. Lan çalsaydım bari lan. Lan çalsaydım iyi olurdu. <laughs>
İçin sana iğneden fazla yaklaşma demedim.
Tamam. Sakiniz. Modumuz düzeldi. Her şey on numara gidiyor şu anda. Oyun geri bize döndü galiba. Bakayım şöyle bir kasımlara bakarsak hala yani bize döndü ya. Burnunu kasmış sadece. Şu kritiği çıksaydım çok güzel olurdu ama çıkamadık daha. Aman diyeyim. Gitti. Gitti. Alt koridorundan şu alt kuleyi açacağım. Daha mantıklı şu anda. Boş boş duracağıma kule açayım. Bu ormanları kim almış lan? Allah Allah. Temizlemişler. Hocam siz niye orada fight yapıyorsunuz eksik ya? Benim altta olduğumu görüyorsunuz. Şey öldü. Carmine öldü. Yani neden? Neden sorabilir miyim neden? Merak ediyorum.
Tanrım, tutmaları için illa ağızlarına mı dikmem?
Yok ya, kesemem onları. <laughs> O kadar güçlü değilim. Bunlar ne durumda? Ne yapıyorsun sen? Ultisini aldık. Güzel oldu.
Şimdi yanımda olmanı ne çok isterdim.
Şşş. Gençler hayırdır? Beni mi keseceksiniz? <laughs> Yetişemiyorum, yetişemiyorum, yetişemiyorum. Keserim, onu da keserim, onu da keserim. Ama Franco'yu kesemem. Lan oğlum benim W'm nereye gitti? Abicim <laughs> hayır ya, keserdim bu arada. Keserdim bu arada. Midas'ın orada çok iş yaptı ve güzel toparladılar. Gayet iyi oldu bu. Çok güzel oldu. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Geride başladık ama şu anda gayet mükemmeliz. Canlar videoyu beğendiyseniz hala abone olmayanlar var. Bak görüyorum, abone, bir abone tuşuna basın hocam. Bir de like tuşuna basın. Tamam ya, yeter ya. Daha ne olsun hocam? Daha ne olsun oğlum, ne isteyeyim ben daha? <laughs>
Kimseye güvenmem.
Koş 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 koş.
Zaten
Gold'da da öndeyiz bayağı güzel. Bakayım. iki K'da Gold'da öndeyiz. Güzel güzel. Yetişmeye çalışıyorum. Geldim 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 güzel. O da öldü. Güzel. Allah'tan karşıda karına kötü ya. Lan nereye gitti? Ha, <laughs> fis yatmış galiba, anlamadım. <laughs> Bir anda kayboldu. Şimdi minyonları tut. Tamam. Lord yaparız bu arada ya.
dedikleri şey sadece
Şu K T'de çıktıktan sonra çok rahatlayacağım. Vur hocam, vur vur vur. Güzel, Lord'u aldık.
Evet şöyle seri seri minyonları kes. Bizimkiler fight'a girmiş bu arada. Bayağı kişi kestim ben arkada. Ben arkada kimi kestim ya? <laughs> üçte üç manyak yok mu? Yok. <laughs> Bir de manyak olsaydı var ya. Tadından yenmez lan. Vallahi diyorum tadından yenmezdi. Son itemle çıkayım bir dakika bakabilir miyim? Atlantis çıkmak daha mantıklı gibi geliyor bana ya. Bitirelim mi? Bitirelim mi? Bitirelim ya. Bitir bitir hocam. Hiç riske girmeyelim. Canlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi yapan herkese çok teşekkürler. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.